Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz yüzde kavramı arkadaşlar. Paydası yüz olan kesirleri yüzde sembolüyle ne yapabiliriz? Gösterebiliriz arkadaşlar. Mesela yüzde on yediyi biz yüzde on yedi biçiminde daha pratik yazabiliriz. Ya da yüzde sıfır nokta üçü bakın yüzde sıfır nokta üç şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Peki paydası yüz ol değilse ne yapacağız? Tabii ki kesirlerde yaptığımız gibi paydayı genişleterek ya da sadeleştirerek yüz haline getirebiliriz. Ya da orantıdan faydalanarak da bunu yapabiliriz arkadaşlar. Bir çokluk diğer bir çokluğun yüzdesi olarak yazılabilir. Yani bir parça bir bütünün belli bir yüzdesi olarak yazılabilir. Bakın yüzde dört, yüzde dört şeklinde daha pratik yazılabilir. Ya da beşte iki, yirmi ile genişleterek yüzde kırk haline getirilebilir arkadaşlar. Ya da ikiyi direkt beşe bölersiniz. sıfır onda dört çıkar. O da yüzde kırk haline getirilebilir. Ya da onda beş. Bakın şuraya bir sıfır atarsınız arkadaşlar. Direkt yüzde elli şeklinde okunduğu için yüzde elli yazılabilir arkadaşlar. Ya da problemin içinde yüzdeler olabilir. Bakın yirmi sayısı ellinin yüzde kaçıdır diyor. Burada elli bütün arkadaşlar. yirmi ise parça, ellide yirmi ise yüzde kaçtır şeklinde orantıdan yararlanabilirsiniz. Bakın elliyi iki ile çarpmışlar. yüz olmuş. Biz de yirmiyi iki ile çarparız. kırk haline getiririz. Ya da ellide yirmi ise yüzde kaçtır doğru orantı şeklinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Örneklerden başlayalım. bir. Aşağıda verilen ifadeleri yüzde sembolüyle yazınız diyor. Çok kolay. Bakın yüzde kırk beş, yüzde kırk beş, yüzde altmış üç. Bakın onda dört ama bize onda dört lazım değil. Bize yüzde lazım. O zaman ne yapmalıyız? Genişletmeliyiz. onla genişletirsek yüzde kırk. yirmide sekizi yüzde haline getirmek için beş ile genişletiriz. Yüzde kırk gene. dörtte üç kesrini bakın yüzde haline getirmek için yirmi beş ile genişletmek lazım. yirmi beş ile genişletiriz yüzde yetmiş beş. yirmi beşte on iki kesrini dört ile genişletiriz yüzde kırk sekiz. ellide kırk kesrini iki ile genişletiriz yüzde seksen. beşte üç kesrini yirmi ile genişletiriz yüzde altmış. sıfır virgül kırk üçü hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Çünkü zaten okunuşu belli. sıfır tam yüzde kırk üç yani yüzde kırk üç. sıfır virgül yetmiş sekiz yüzde yetmiş sekiz yüzde yetmiş sekiz. sıfır virgül sekiz bakın onda sekiz olduğu için ona bir sıfır atmamız lazım. Bir sıfır atarsak yüzde seksen haline gelir. sıfır virgül dörde bir sıfır atarsak yüzde kırk haline gelir. Bir tam yüzde bir bakın. Önce bileşiğe çevirelim.
bir kere yüz, yüz, yüz artı bir, yüz bir. Yani yüzde yüz bir. Yüzde yüz bir arkadaşlar. üç tam yüzde dördü bakın üç kere yüz, üç yüz. üç yüz artı dört, üç yüz dört. üç yüz dört. Yüzde üç yüz dört. Bir tamı da geçebiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. L şıkkında iki tam yüzde on sekiz. iki kere yüz, iki yüz, iki yüz on sekiz. Yüzde iki yüz on sekiz. M şıkkında beş tam yüzde yirmi dört. beş kere yüz, beş yüz, beş yüz yirmi dört. Yüzde beş yüz yirmi dört. bir tam bir virgül yirmi üç yani yüzde yüz yirmi üç. bir tam yüzde yirmi üç. bir kere yüz, yüz, yüz artı yirmi üç, yüz yirmi üç bölü yüz, yüzde yüz yirmi üç. iki tam yüzde sekiz bakın. iki tam yüzde sekiz, iki kere yüz, iki yüz, iki yüz sekiz, yüzde iki yüz sekiz şeklinde yazılabilir. Yüzde yazmak daha pratiktir arkadaşlar diğer gösterimlere göre. iki. Aşağıda yüzde sembolüyle verilen ifadeleri kesir çizgisiyle yazınız diyor. Gayet kolay. Bakın yüzde on dört, yüzde on dört. Sadeleştirip ellide yedi yazabilirsiniz. iki ile sadeleştirip. B şıkkında yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş ya da yirmi beş ile sadeleştirip bir bölü dört yazabilirsiniz. C şıkkında yüzde bir, Ç şıkkında yüzde dokuz, D şıkkında yüzde yüz üç. Bakın yüzde payda yüz, yüz üç. E şıkkında yüzde iki yüz sekiz, iki yüz sekiz bölü yüz. F şıkkında yüzde yüz seksen dokuz. G şıkkında beş yüz on iki bölü yüz. Yumuşak G şıkkında yüz otuz altı bölü yüz. H şıkkında yüz kırk dokuz bölü yüz. Yüzde yüz kırk dokuz. I şıkkında bakın arkadaşlar. İlginç bir şey var. Bakın yüzde sıfır tam onda beş. Bunu onla genişletirsem ne olur? sıfır virgül beşi onla çarparsam beş. Binde beş. Binde beş olur arkadaşlar. Aynı şekilde yüzde sıfır virgül iki onla genişletirsek binde iki haline gelir. Yüzde iki yüz kırk, yüzde iki yüz kırk. Bakın yüzde sıfır virgül dört binde dört. L şıkkında yüzde iki yüz dokuz, iki yüz dokuz bölü yüz. M şıkkında yüzde yüz yedi, yüz yedi bölü yüz. N şıkkında yüzde altı yüz doksan üç, altı yüz doksan üç bölü yüz. O şıkkında yüzde yüz, yüz bölü yüz ya da bir tam. Ö şıkkında yüzde sıfır virgül dokuz, binde dokuz. P şıkkında yüzde sıfır virgül bir, binde bir. I, R şıkkında yüzde bir buçuk, binde on beş. S şıkkında yüzde üç. Gayet kolay. Hiçbir zorluğu yok.
Hemen arka sayfaya geçelim. Üçüncü örnek. Aşağıda istenen yüzdeleri bulunuz diyor. Bulalım bakalım. Bakın burada önemli olan nokta şu arkadaşlar. Hangisi bütün, hangisi parça? Bunu orantıya yazmamız lazım. Biz her zaman orantıdan yararlanacağız. Evet, aşağıda istenenler bulunuz. otuz altmışın yüzde kaçıdır? Bakın burada bütün olan şey altmış. otuz parça. E bütünümüz bizim nedir? yüzdür her zaman. Parçamız kaçtır? Evet. altmışı ne yapmışlardı? otuz haline gelmiş. ikiye bölmüşler. Biz de yüzü ikiye böleriz. Yüzde elli haline ne yapacaktır? Gelecektir arkadaşlar. Burada önemli olan bütünü doğru yere yazmanız. Bakın on sekiz altmışın yüzde kaçıdır? Burada altmış bizim bütünümüz. Şöyle yazarsak bakın bir orantı yazarsam altmış bütünüm, parçam kim? on sekiz. Peki benim normalde bütünüm kaç? yüz. Parça x. Evet. Bakın burada içler dışları kullanacağım. on sekiz kere yüz bin sekiz yüz. Buranın da bin sekiz yüz çıkması için bin sekiz yüz altmışa bölersem bakın yüzde otuz olduğunu rahatlıkla görebilirim. C şıkkında seksen ellinin yüzde kaçıdır diyor. Bakın burada bütün olan bakın ellinin diyor. elli bizim bütünümüz. Parçamız seksen. Yani burada boynuz kulağına yapmış geçmiş olabilir. Evet. elliyi kaçla çarparsak yüz olur? iki ile. O zaman sekseni de iki ile çarparsak yüzde yüz altmış olur. Ç şıkkında on sekiz yirminin yüzde kaçıdır diyor. Burada bütün olan yirmi. yirmi de on sekiz. Yüzde kaç? beş ile genişletmiş. İşi bitirmiş. otuz kırkın yüzde kaçtır? Burada kırk bütün. kırkta otuzsa yüzde kaçtır dersin. İçler dışlar yapabilirsin. İşte otuzda yüzün çarpımı üç bin. üç bini kırka bölersin. yetmiş beş. Bakın burada yetmiş beş ellinin yüzde kaçtır? Burada bütün olan elli. Parça olan yetmiş beş. ellide yetmiş beş ise yüzde kaçtır? Şeklinde rahatlıkla buluruz. F şıkkında yüz yirmi altmışın yüzde kaçıdır diyor. Bakın burada bütün olan altmış. altmışta yüz yirmi ise yüzde kaçtır? Burada altmışı iki ile çarpmışlar. yüz yirmi olmuş. Biz de yüzü iki ile çarparız. Yüzde iki yüz olur.
D şıkkına bakalım. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıda verilen şekillerde bakın boyalı bölgelerin boyasız bölgelerin yüzde kaç olduğunu bakın. Bizim burada bütünümüz boyasız. Yani paydaya boyasızlar yazacağız. Bakalım. Şurada dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altıda bir, iki, üç, dört. on altıda dört. Yüzde kaç? Bakın ne yapmışlar, on altıyı dörde bölmüşler. O zaman biz de yüzü dörde bölelim. Yüzde yirmi beş olur. Bakın tamamı deseydi ben buraya on altı değil yirmi yazmam lazımdı. Tamamının demiyor. Boyasızların yüzde kaçtır? Burada da aynı şekilde bakın. Kesrimin paydasına boyasızlar yazacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizde dörtmüş. Yüzde kaçtır? Bakın ikiye bölmüş. ikiye böl yüzde elli. Yarısı. Soruları dikkatli okumak çok önemli arkadaşlar matematikte. Bakın C şıkkında boyasız kısım bir, iki, üç, dört, beş. beşte üç ise yüzde altmıştır. Ç şıkkında bakın bir, iki, üç, altı daha dokuz, beş daha on dört, yirmi, yirmi beşte beş ise yüzde kaçtır? Yüzde yirmi. D şıkkında bakın sekiz parçaya bölmüş ama bir, iki, üç, dört. dörtte dört. dörtte dört. Yüzde yüz. E şıkkında bakın arkadaşlar boyasız bir arkadaşlar. Boyalı üç. birde üç ise yüzde üç yüzdür diyebiliriz. Burada önemli olan bütün boyasız. Parça boyalı yani üç. Boynuz kulağı ne yapmış geçmiş olabilir böyle bir şey. Dersimiz burada bitti.